Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Kaptanla Yama notlarına doğru. Evet, e, yanlış duymadınız. Bugün yama notlarını konuşacağız sizle. Yeni bir seriye başlayayım dedim. Bu yamalar geliyor, iyi güzel geliyor. Bazı anlamayan arkadaşlar olabilir. Bazı yerleri anlamamış arkadaşlar olabilir. Bir de okumaya üşenip direkt videosunu izlemeye çalışan arkadaşlar da olabilir. Ve bunlar için bir çözüm. P B Y Kaptan artık burada. Evet, yama notlarını bugün ben açıklıyorum size. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben fazla iyi değilim. Uykudan yeni kalktım sayılır. Mal gibiyim şu an. Olsun. Neyse. Yama notlarımıza geçelim o zaman. Altın, altı nokta iki yama notlarına hoş geldiniz öncelikle. Şöyle geçelim. Jhin <clears throat> e, yama geldikten bir hafta sonra filan geleceğini söylediler. Yani bir haftası filan daha var. Shen Rework'ü yedi. Artık Shen'imiz hayırlı olsun. Shen'i oynamamı istiyorsanız, e, aşağıda bana yorum bırakın. Shen isteniyorsa oynayacağım. Ama önce biraz pratik yapayım tabii ki. Mundo. Sonunda Mundo banlama olayından sonra her maç Mundo ban, Mundo ban ve Mundo'nun hay-, hayırlı olsun nerf'ü diyelim. Mundo E skill'i, yani acı sever. E skill neydi hemen kısaca hatırlatalım. E'yi basınca ilk vurduğunuz hasar çok yüksek ve ikin, e, sürekli yüksek A D'de damage atıyordunuz. Bunu da demişler adamlar. Biz bunu dedim düşürelim. Bu adam çok vuruyor. Haklı. Ve, e, kırk vurmasına rağmen artık ilk seviyede yirmi vuruyor. Bayağı bir düştü. Yani early game'de çok zayıf şu an Mundo. Yani Mundo seçeneği biraz daha geri plana düşebilir artık. Ya bir olay var. İşte ilave canın eksik can değerine göre E skill'i A D veriyor ama çok vermiyor. O yüzden yani çok da önemli değil. Kısaca Mundo'ya veda edebiliriz. Mundo'ya yazık oldu. Şimdi bir de ultisine geçelim. Ultisi de süresi de arttı. Artık zırt pırt canı sıkılınca ulti basamayacak. Lane'de durmak için ulti basmak filan yalan oldu. Çünkü yüz saniye az bir süre değil. yetmiş beşmiş her saniyede. Yani artık bayağı bir uzun sürecek. Mundo tabii ki gözünde bir damla yaş. Oynanmaz mı? Oynanır. Ama hani çok etkili olmaz artık. Aşırı değil.
O yüzden Mundo seçeneğini biraz daha düşünün. İkinci Elise. Elise pardon. Elise değil. Elise. Elise yine bufflanmıştı. Bu hero'ya niye bu kadar nerf geliyor? Niye bu kadar buff geliyor? Artık ben çözmüş değilim. Artık bu hero'yu ya metada tutun ya da silin bari oyundan. Biz de uğraşmayalım yani, gerek yok. Ee, yemiş yine yiyeceğini. Hareket hızını bir arttırdılardı. Şimdi tekrar düşürmüşler. Yapman ayıp ya. Böceğe de ayıp. Bir de intihar örümceğinin damage'ini düşürmüşler. W skill'i var yani, örümcekken böyle fıt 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 vuruyor size. Bilmiyorum, Elise bu nerf durdurur mu? Durdurmaz, oynanır yine. O ne o kadar ahım bir nerf değil çünkü. Fiora'ya geçelim. Fiora'nın olayı ise e, etrafında pasif çıkıyordu, hani vurduğunuz zaman gerçek hasar vuruyordunuz ekstra filan. O gelişi güzel çıkıyordu. Artık sağ üst köşede ve sağ aşağı köşede, yani önde ve arkasında çıkmayacak benim tahminim kadarıyla. Fiora'ya böyle bir değişiklik, basit. E, G P gene doyamadılar Gangplank'e. Değiştikten sonra nerf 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 nerf, buff yok buff yok, nerf nerf nerf. Gangplank bir ara ben de seviyordum ama işte nerflerden sonra ben hiç oynamadım. Ve ultisi de bu nerf'i yedikten sonra Gangplank'in vadiye pek yanaşacağını düşünmüyorum. Siz de pek oynamayın yani. Zaten early'sini çok düşürdüler. Uğraşmaya değmez. Karma'ya geçelim. W'sunun mana değerini düşürmüşler. Karma'yı oynatır mı? Sanmıyorum. Oynayan var mı? Var. Ama çok nadir. Kha'Zix. Geldik gene Kha'Zix'e. Gene böcek zamanı geliyor. Rengar'a nerf, Kha'Zix'e buff. Oley be. Helal be. Helal be. Allah, Kha'Zix'in olayı geçen yamada biraz buff yedi. Hatırlıyorsanız, hatırlamıyorsanız bir geçen yamaya bakın. Ee, Kha'Zix işte şimdi ne oldu diye soranlar varsa, şimdi mesela E ile atladın. Yere düştüğün zaman e, havadayken W skill'i basarsan E ile atladığın yere düştüğün yerde W skill direkt fırlatacak. Hani direkt dikene atacak. Beklemeyecek. İşte havada basman gerekiyor ama. Mesela E ile atladın, ulti bastın. Yere düştüğünde görünmez olacaksın. Böyle bir buff tarzı bir şey getirdiler. Rengar gibi yaptılar bir nevi. Çünkü Rengar havadayken Q, Vahşi Hydra, E, W hepsini kullanabildiği için e, Kha'Zix niye kullanmıyor dedi adamlar. E, bu da kullansın. Lan buna da verin. İyi dedi, bu da kullansın. Kindred e, bir nerf hak etti biraz. Çok fazla oynanıyordu ama şu araları pek görmüyorum. E skill'inin taban hasarı düşmüş normal olarak. Ben beklediğim üzere Q'nun da manası artmış biraz. Yani biraz düşürmeye çalışmışlar ama hani çok da ellememişler. Çok geride düşmesin diye. Nunu garip. Nunu niye buff? Niye nerf yer?
Gereksizdi bence. Nunu zaten oynanmayan bir hero. Yani bir de bu, e, damage'ine nerf yemesi bayağı kötü olmuş. Yani ormanda falan ben like'lamadım. Nunu zaten oynamıyordum. Gerek yok. <laughs> Bu, buna ne olmuş? Ha, bunun hatalar getirilmiş. Bunu geç. Ve Rengar. Rengar. O kadar abartılacak bir şey yok aslında. Rengar'ın, e, Q skill'inin beş yükteyken yüzde elli toplam saldırı gücünün yüzde ellisi alması gerekirken yüzde otuzunu alıyor artık. Ama adamlar demiş biz buradan kısıyoruz ama demiş saldırı gücü güçlendirmesi. Senin ilave saldırı gücünün yüzde on değil de yüzde yirmisiyle vurdurtuyoruz. Ne olmuş o zaman? Yani bir ortalama gene yine aynı damage'i vuracak ama early'de değil. Late game'de biraz damage'in olduktan sonra A D itemlerin varken yine senin Rengar'ın tek atacak yani, merak etme. O kadar bir, büyük bir nerf değil. Yani bur-, adam buradan alıp buraya vermiş. Çok bir değişiklik yok. Bola atışında, e, bir şey yok. Yine aynı sayılır. Şu menzilin artması bence mantıklıydı. Ünlem bazen çıkmadan yok ediyordu. Hani artık ünlem çıksın da bari adam tepki verebilsin. Tahm Kench, e, bu nerf'ü hak etti mi? Bu da hak etti. Çünkü her maç bu da ban atıyor. Bu ban yiyordu. Pasif tadımlık, e, hani o yemek için yük bıraktığınız şey var ya. O yükün süresini gösteriyor. Yani Q attım beş saniye boyunca o yükü gösteriyor. beş saniye içinde vurmazsan yük kayboluyor tabii ki. Ham yap, e, bunlar da hata. Bunu da geç. Ve Buz Kraliçesi'nin hakkı artık nerf yedi. Bence iyi oldu. Yeter çünkü. Yani nerf nasıl nerf? Hani hayalet gönderip durmayacak. Zırt pırt hayalet gönderiyordun yani. Ben de gönderiyordum sürekli kastığımda. Ya sıkılıyordum, neredeler diye bakmak için hayalet gönderiyordum. Yani o derece kısaydı cooldown'u. Ve artık doksan saniye olmuş. Bu biraz daha azaltır. Ve midde artık, e, Buz Kraliçesi'nin hakkını görmeyeceğiz. Çünkü Morellonomicon alacağız. Veya Lanetli Kadeh alacağız. İyi oldu, güzel oldu. Bunların, e, bufflanması gerçekten güzel oldu. Artık, e, şu itemlere geri dönelim. Buz Kraliçesi'nin hakkı üzücü yani. Güzel oldu bu bufflar. Fiyatları düştü. Kara mühürün fiyatı düştü. Niye böyle bir şey yaptılar? Alın size kara mühür. Mejai kasacağım gibi hava atın. Sonra ölün. Paranız da boşa gitsin. <laughs> Tarzı bir şey oldu bu. Niye öyle diye diyorsanız, e şimdi Doran yüzüğünün verdiği özellikle kara mühür aynı vermiyor zaten. Yani Doran yüzüğü alırım, garanti olur. Niye uğraşayım kara mühürle? Böyle düşünün bak. Ya kara mühür cidden çok riskli. Doran yüzüğü başlayın. Hani çok kill alacağınızı düşünüyorsanız da Mejai yapın yani. İlk kara mühür sizi biraz geri düşürebilir.
Ee, geçelim tırpan. Ee, tırpan iyi olmuş biraz. Tırpanın saldırı gücünü arttırmışlar. Ee, yüz milyon kestiğindeki ekstra altını arttırmışlar. Niye? Çünkü tırpan hiç kullanılmıyor. İlk başta sevinmiştik yeni bir başlangıç item'i diye ama hiçbir şekilde işe yaramayacak bir şey. Bu buff biraz daha tırpanı vadede görmemizi sağlayabilir. Bu iyi oldu. Bombardımanda hata giderilmiş. Sistem. Suikastçı yüzde iki damage'ini arttırmışlar. Yıldırımların Efendisi'nin hükmü yine nerf yemedi ve yine kullanılmaya devam edecek. Bekleme süresi yirmi beş ile on beş olmuş. Normal. on beş olmasa hatta direkt yirmi beş olsa bile yeterdi bence. Yüklerin bozulma süresi, bu nasıl açıklayabiliriz? Bu şey. O yamam doldu. <laughs> Yamam bitti oley be. Şimdi mesela sen bir normal vuruş yaptın ya, iki tane daha yapman gerekiyor. Bunu beş saniye içinde yapınca elektrik vuruyordu. Artık üç saniyen var. üç saniye içinde yapmazsan sıfırlanıyor. Yani tekrar üç skill vurman lazım. Rüzgara fısıldayanın hediyesi. Bunun ne olmuş? Bunu geç. <laughs> Artık, e, totem görselleri vardı yani. Toteme atıyordun. Totem bittikten sonra kalıntılar kalıyordu. O kalıntıların, e, işte belli bir süresi artık hani kaç, ne, ne kadar süre önce atıldığını belli edecek bir yama gelmiş. Bunları okumakla uğraşamayacağım. E, şu, e, bu arada, e, bu işte neydi bunun adı ya? Uzak görüş dönüşümü. Neydi lan sen? Uzak görüş. Neyse işte şunun <laughs> yapma, yapma, gitme. İşte onun, e, artık odaklanmalarda da kullanabilmesini sağladılar. Mesela Xerath ulti atarken o gözle etrafı açıp hani oraya çat çat vurabiliyor yani. Artık bu da bilginize. Başka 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 başka. Ve yeni skinler gelmiş. Çok mu lazımdı bilmiyorum. <laughs> Çok da gerek yoktu. Ama bilmiyorum, güzelmiş. Sandığa kalkacakmış bunlar. Başka bunlar geldi. Canavar avcısı Draven falan. Gereksiz skin gene. yedi yüz elli R P'dir kesin. Hiçbir şey yok, sadece görünüş. Öyle yani. Şimdi yavaştan Kha'Zix metasına da geçiyoruz. Ve benim de Shen oynamamı istiyorsanız bana yorumda belirtin. Başka yama notlarından bugünlük bu kadar diyelim. Ee, şarkının adını soranlar için de şarkımız bu. Lake Miley. Intro şarkısı bu arkadaşlar. O sapık. Bu geç, <laughs> bunu geç. Neyse. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Umarım bir bilgi edindirebilmişimdir. Pek konuşamıyorum, daha yeni kalktım. Şimdi videosuz kalmayın diye de çekeyim dedim. Bu arada Facebook'ta paylaşan kırk iki kişi var ama hepsi gözüküyor mu? I don't know, yani herkese açık paylaşmadıysanız bir tekrar bakın, isminiz burada yoksa Ee, bir bakın, videoya katılmak istiyorsanız tekrar paylaşın. Herkes açık paylaşın filan filan. Neyse, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Bir dahaki yama notlarında görüşür müyüz bilmiyorum. Yama notları videosu istiyorsanız onu da belirtin. Likelayın. Ona göre bir dahakini de çekeriz altı nokta üçü. Benim diyeceklerim bu kadar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.